Merhaba arkadaşlar. Şimdi köftemizin soğanını, sarımsağını rendeledik arkadaşlar. Difrize koyacağız. Daha ekonomik, daha pratik nasıl hayatımızı kolaylaştırırız? Bildiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Kendi uyguladığımı. Siz de daha farklı bir şekilde biliyorsanız bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü güzel fikre açığım çünkü. Şimdi bir orta boy soğan, dört diş sarımsağımızı rendeledik. Köftemizin içine baharatlarımızı koyacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Lütfen o güzel yorumlarınızı duymak istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi iki çay kaşığı kekik koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir kilo kıymam var benim. Tartmadım ama kalanına göz kararı o kadar. Şimdi iki tatlı, iki çay kaşığı da karabiber koydum arkadaşlar. iki çay kaşığı da pul biber, hatta üç olsun, evet. üç çay kaşığı da pul biber koydum. Kekik çok yakışıyor ete, tavuğa, her şeye kullanıyorum ben. Kıymaya, köfteye daha acayip yakışıyor arkadaşlar. Tuzumuzu da koyalım. üç çay kaşığı da tuz koyuyoruz. Siz bu isteğe bağlı tuz tabii ki, siz kendi e, zevk, damak zevkinize göre nasıl tuz kullanıyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve üç yemek kaşığı yaklaşık galeta unum var, onu koyuyorum. Daha sıkı güzel bir hamur olsun istiyorum çünkü galeta unu kuru olduğu için daha güzel şey yapıyor, köfteyi şekil veriyor. Şimdi bu şekilde güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. İyice yoğuruyoruz. Tamamen malzemeler, baharatlar birbirine girsin, özleşsin diye. Bastıra bastıra bu arada.
Bu arada çiğ köfte altı dokulu bir tepsi. Daha rahat çiğ köfte tepsisi daha rahat yoğurayım diye. Ben hamurları bunda yoğuruyorum arkadaşlar. Köfte hamurlarımı da bu şekilde çok güzel yoğruluyor. Altı pırtıl pırtıl olduğu için, dokulu, petek dokulu olduğu için daha kısa sürede daha güzel bir şekilde yoğruluyor. Ve yoğurdum, güzelce hallettim arkadaşlar. Burası çok güzel, acayip koktu köfte. Harika bir kokusu var. Çocuklar bile söylediler çok güzel kokuyor anne diye. Evet, bu şekilde yoğurduğumuz köftelerimiz çok güzel olur. Risksiz bir şekilde, lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları şimdi şekil vereceğiz. Difrize koymak için istediğiniz kadar çıkarıp çalışan anneler için ya da bir yere gideceksiniz, tatile gideceksiniz, yani ne bileyim, ya da herhangi bir yere gezmeye gideceksiniz, evde kalan çocuğunuz ya da eşiniz, her kimse kızartıp kızartıp yiyebilir. Hmm. Aniden gelen misafiriniz olur. Onlara kızartabilirsiniz arkadaşlar. Yani çalışan insanlar eve geldiklerinde hazır yemek olarak onlar da tüketebilirler. Çok rahatlık, zamanınız olduğunda bunu bu şekilde yapıp difrize koyabilirsiniz. Ben o şekilde fırsat buldukça her şeyi difrize koymaya gayret ediyorum arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde güzel oluyor. Şimdi tepsimizi alacağız. Streç filmimizi de aldık arkadaşlar bu şekilde. Tepsinin tabanına yayıyoruz. Üzerlerine köftelere şekil verip diziyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekli verin ama önce yuvarlak yapın. Şekil vermesi daha kolay oluyor o zaman. Bu şekilde.
Tepsinin tabanını tamamen kaplayana kadar sıra sıra koyuyoruz arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın, boğazım biraz rahatsız. O yüzden şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Havalar bir soğuk bir sıcak. Sıcakladıkça rüzgara veriyoruz kendimizi, serinlemek istiyoruz. Bu şekilde böyle sıkıntı oluyor boğazlarda. Siz dikkat edin, bizim gibi olmayın. <laughs> Bayağı sıkıntı var şu an boğazımda. Sıcakların azizliği bu. İzleyen tüm arkadaşlarımı abone olarak görmek istiyorum. İnşallah olursunuz arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapamazsanız nokta daha iyi olsa, bir emoji daha iyi olsa koyarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çoğalıp kocaman bir aile olmak istiyorum sizinle. YouTube'da da güzel dostlar edinmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu hedefime ulaşırım. İnşallah çoğalırız, kocaman bir aile oluruz hep birlikte. Şimdi streç filmimizi tutup diğer tarafa götürüyoruz arkadaşlar. Araya tekrar streç koymuş oluyoruz. Bu şekilde tekrar üstüne dizeceğiz. Malzememiz bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Rabbim yolunuzu bahtınızı açsın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.